Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bebek örgülerini çok yakışacak iki renkli harika bir örgü modeli anlatacağım. Hem çok kolay hem çok çabuk ilerliyor. 2 günde yelek, hırka örebilirsiniz bebeklerinize. Dediğim gibi iki renk kullanacağım ama siz daha fazla renk de kullanabilirsiniz. Ben mavi ve beyaz kullanacağım orta kalınlıkta. 3,5 numarada şişle öreceğim. Modelinden bahsedeyim. Modelim 4 ilmek ve katları artı 3 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda da kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, ben kolaylık olsun diye ilmeklerimi attım arkadaşlar. Şişime 17 tane ilmek attım. Baş ve sona birer tane ilmek koydum. 17 ilmeğimi attıktan sonra bir ters bir düz şeklinde lastik ördüm birkaç sıra. Mavi rengimle lastik kısmını ördüm. Şimdi beyaz ipimi bağladım. Hemen desenimize başlayalım. Modelimiz toplamda arkalı önlü 4 sıradan oluşuyor. Bir üst sırada kayıyor arkadaşlar. Yana kaydığı için ikinci deseni de size anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, lastik örgüden sonra diğer renginizi alın ve burada 1, 2 kenar ilmekle birlikte 2, 3, 4 tane düz ördüm. Evet, kenar ilmekle birlikte 4 düz ördüm. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Burası kenar olduğu için 4 ilmek beyaz ördük arkadaşlar. O yüzden, yoksa desende 3 tane örüyoruz, bir örmeden alıyoruz. 3 tane düz ördüm. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 3 öreceğiz, bir örmeden alacağız. O şekilde devam edecek. Sıranın sonunda da kalan 4 ilmeğimi düz örüp birinci sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzdeyim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Ördüğüm ilmekleri ters öreceğim. Örmeden aldığım ilmeği yine ipimi kendime doğru alıp örmeden sağ şişime alıyorum. 3 ilmek ters. Örmeden aldığım ilmeği yine arka yüzden örmeden sağ şişime alıyorum. 3 ilmek ters. Örmeden aldığım ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Kalan 4 ilmeği ters örüp ikinci sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde 3. sıradayım.
İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bir ters bir düz şeklinde öreceğiz. Hemen kenar ilmekten sonra sıradaki ilmeği ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Örmeden aldığım ilmeği de düz örüyorum. Örmeden aldığımız ilmekler düz olarak örülecek. Ona da düze denk geliyor. Düzden sonra bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Evet, bir ters, bir düz örerek sıramı, üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde dördüncü sıradayız. Son sıradayız. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada hiçbir işlem yok. Sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, ters örerek sıramı, dördüncü sıramı tamamlamış oldum. Evet, bir desenim açığa çıktı ama desen ilerledikçe kendisini gösterecek. Burada beyaz ipimi bıraktım. Diğer desen için diğer rengimi aldım. Evet, desenimiz yana kayacak dediğim gibi. Bir alt sırada desene başlarken 4 ilmek ördük. Bir tane örmeden aldık. Şimdi 2 ilmek öreceğim. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Bir ilmek örmeden alıyorum. 3 ilmek örüyorum. Düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 3 ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Kalan 2 ilmeğimi de kenardaki 2 ilmeğimi de örüp modelimin birinci sırasını, ikinci desenin birinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Ördüğüm ilmekleri yine ters öreceğim. Örmeden aldığım ilmekleri ipimi kendime doğru alıp örmeden sağ şişime alacağım. 3 ters, sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Mavi ilmeklerimi ters örüyorum. Beyaz ilmeklerimi örmeden sağ şişime alıyorum.
Evet, 2 kalan 2 ilmeğimi de ters örüp ikinci sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bir ters bir düz olarak öreceğiz. Hemen sıradaki ilmeği ters ördüm. Evet, bu uzun ilmeğim, yani beyaz ilmeğim düze denk gelecek arkadaşlar. Düz olacak. Eğer ki terse denk geliyorsa yanlış örmüşsünüz demektir. Evet, bir düzden sonra bir ters, bir düz, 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 bir ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp üçüncü sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde yine desenimin son sırası. Evet, hiçbir işlem yok. Ters örerek dördüncü sıramızı tamamlayalım. İkinci desenin dördüncü sırası. Kenar ilmeğimi de ters öreyim. Evet, ikinci desenimizi de tamamladık. Şöyle bakın, ilk desen kendisini gösterdi. Şimdi ben tekrardan birinci deseni nasıl yaptık onu göstereceğim. Şimdi üçüncü sıradayız. Beyaz kısımlarda ne yapacağım? 4 ilmek öreceğim. 5. ilmeği örmeden alacağım. Maviye gelince 2'yi öreceğim. Üçüncüyü örmeden alacağım. O şekilde arkadaşlar. Şekli kayıyor. O şekilde kayma yapıyor. 4 ilmek örüyorum. 3, 4. 5. ilmeği örmeden alıyorum. Şöyle şuna denk geliyor arkadaşlar. Buradaki mavi ortadaki. Bu ikisinin ortasındaki ilmeği örmeden alıyoruz. Ona da bakıp anlayabilirsiniz. 3 ilmek örüyorum. Bu iki uzun bıraktığımız sonradan ördüğümüz ilmeğin ortasına denk geliyor. Onu örmeden sağ şişimi alıyorum. 3 ilmek örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. 3 ilmek örüyorum. Burası kenar olduğu için son kenar ilmeğimi de örüp birinci desenin birinci sırasında yaptığımız gibi yaptık arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Videoyu geriye de alabilirsiniz. Karıştırdıysanız aslında çok kolay. Kolaylıkla yaparsınız. Hem de çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Şöyle size büyük parça ördüm. Onu göstereyim. Evet, şöyle bakın. Çok hoş, çok güzel, muhteşem bir model.
Böyle 3 boyutlu. Daha fazla renkle de çalışabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Yelek, süveter, hırka örebilirsiniz çocuklarınıza. Muhteşem olur. Tek renkle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Sanki çalışmıştık bu modeli tek renk olarak. Böyle. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.